Şuyurdum, kışta sana söyle sen benim söyle sen benim için, neyledin, neyledin, neyledin. Sen benim için sensiz ıssız bir şehirde yalnızım Adım attığım her kaldırımda, suretini çizdiğim her sokakta, aklımdasın ansızın. Yazdığım, okuduğum her şiirde, dinlediğim bütün şarkılarda, adının geçtiği her cümlede bir kez daha varsın yüreğimde. Söylesene sevgili, sensiz geçen zamanı, sen olmayan yarınları, ve sen olmayan beni nerelere sürgün edeyim şimdi? Nerelere sürgün edeyim şimdi? Söyle sana sevgili. Belki de en önemlisi gecenin en koyu saatlerinde bu kalpte seni taşımak. Gündüzün aydınlığında hayalini görebilmek. Yüreğimde yaşatabilmekti seni Oysa umutlarımdaki sana dem vurabilmek uğruna Sana olan uzaklığa ve Sana ördüğüm duvarlarıma Yine seni yazdığım her karesine Söylesene sevgili Ben de başlayan ve hiç bitmeyen Ama sen de olmayan masalı Sen de olmayan gerçeği Ve sen olmayan Beni nerelere sürgün edeyim şimdi nerelere sürgün edeyim Söylesene sevgili